Pandemi döneminde İçişleri Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu genelgelerde bizim meslek dalımız genelgeye girmedi. NACE kodlarımızdan dolayı sıkıntı yaşadık. Dışarıda kalan vatandaşlar bu süreçte anahtarcı çilingir bulmakta güçlük çekti. Başvurularımız İçişleri Bakanlığı'na, üst birliğimize, gerekli yerlere yapıldığı halde bu konuyla alakalı bize olumlu bir dönüş gerçekleşmedi. Şimdi kamuda çalışan personel evine geldiği zaman ya da evinden çıkarken anahtarını içeride unutabiliyor, kilidi arızalanabiliyor ya da evin içinden çıkamayabiliyor. Bu durumlarda profesyonel bir anahtarcı çilingir desteğine ihtiyaç duyuyor. Şimdi bu genelge kapsamında NACE kodumuz yine İçişleri Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu muaf meslekler içerisinde yayınlanmadığı için de ilk önce 2 Mayıs'a kadardı bu geçerlilik süreleri. En azından odamızın vermiş olduğu Ankara Anahtarcılar, Kilitçiler ve Çilingirler Meslek Odası'nın vermiş olduğu kimlik kartıyla, kapı açma tutanağımızla, iş yerimizin vergi levhasıyla işlere gidebiliyorduk. Kolluk kuvvetleri de bize müsamaha gösteriyorlardı. Ama E-Devlet'ten başvuru yapılacak ama E-Devlet'te bizim NACE kodumuz yok. NACE kodu olmayınca da karşılaştırmalarda biz muaf gözükmeyeceğiz. Bu da hem vatandaşı mağdur edecek hem de vatandaşın işine giden, vatandaşın acil sorununu çözmeye giden meslektaşımızı, üyemizi zor durumda bırakacak. Bununla alakalı başvurularımız oldu ama şimdiye kadar olumlu bir dönüş olmadı. Dönüş bekliyoruz. Ya arka sokaklardan, kaçak yollardan vatandaşa ulaşmaya çalışacağız ya da vatandaş 155'i arayacak, 155'ten yardım isteyecek. Bağlı bulunduğu karakolu arayacak, karakoldan yardım isteyecek. Yani direkt bize aradığı zaman biz gerekli desteği veremeyebiliriz bu süreçte. Kamu personeli dediğim hepsi içine giriyor. Yani polis, asker, işte kaymakamlıkta çalışan, postanede çalışan, görevli olan herkes bu sorunu yaşayabilir. Böyle bir durumla karşılaşabilir. Normal vatandaş bile biliyorsunuz saat 10 ile 17 arasında marketler açık. Buraya alışveriş gittiği zaman bile kapıda kalma durumuyla karşılaşabilir. Dolayısıyla bir çilingire, bir anahtarcıya ihtiyaç duyabilir. Bu süreçte biz elimizden gelen desteği vatandaşa vermeye çalışıyoruz. Ben ve oda üyelerimiz gerekli yardımı yapıyor. Ama bu süre uzatıldı. Süre uzatıldı 7 Mayıs en son gün. 7 Mayıs'tan sonra ne olacak, neyle karşılaşacağız biz de bilmiyoruz. 7 Mayıs'tan sonra vatandaşımız kapıda kalmamaya özen göstersin. Anahtarcı bulamayabilir.